Günaydın.
Anne.
Efendim anneciğim. Şşş.
Açık konser pazarında keki alalım ama içeride beklemeyelim.
Tamam.
Direkt doğruca gidelim.
Gene kekimizi yaptık. Sabah sabah Ramazan'a gideceğiz. Ama önce başka işlerimiz var. Evde yemek yapacak bir şey yok. Bir BİM'e gidelim. Ondan sonra şeye gidelim. seksen iki Salı Pazarı'na gidelim. Öyle sabah sabah bir gezmemizi yapalım. Alacaklarımızı alalım. Biri mi var orada? Ondan sonra eve gelelim. Kekimizi alalım. Ramazan'a gidelim. Ondan sonra Anıl gelirse gelir, evde oynarlar. Günümüzü şu anda böyle planlamış durumdayız.
Ya.
Simli kalem arıyoruz. İki tane bulduk.
Aa, gri de almadık.
Aa evet, gri simli kalem de almadık. Ya bunların on ikilileri var. Burada da satılıyor ama içleri boş hepsinin. Onun için tek tek seçiyoruz böyle. Baran'a işte aktivite malzemeleri alıyoruz gene. Kendisi arıyor, kendisi buluyor. Üç tane bulduk aslında, yetmez mi üç tane? Ha?
Bak bu simli kalem benim şimdi.
Hadi ara bakalım. Buradan da BİM'e geçiyoruz. Tavuk falan alacağım. Şurada şöyle sebzeli işler varmış efendim. Ne? Tırmanma, tırmanma. Bu neyli? Domatesli, biberli, pancarlı. Başka neler var? Yürü bakalım. Trileçe zaten vardı. Aa, çikolatalar varmış. Aa, bu çikolata daha önce geldiğimde almıştık. Güzeldi. Şimdi almayacağım. Bizim kahvelerden gelmiş. Şunlar çok güzel de içinde tatlandırıcı var.
Aa, değişik pekmez.
Şeker var.
Kolide.
Onun için almıyorum.
Değişik pekmez kolide bak.
Tahin. Hı hı.
Tayin pekmez.
Acı biber sosu gelmiş. Kemer kökleri. Biber parçacıklı. Şu doğadan demleme yeşil çayı güzel. Bol yapraklı. Gel bakalım. Kalbenin falan da acı sosu gelmiş.
Anne bunları alalım mı?
Barbekü sosu da gelmiş.
Ne? Ne?
Anneciğim yemiyorsun ki. Gerçekten yemiyorsun.
Anne emiyorum da sen bu karakteri biliyor musun?
O karakter bilmiyorum. Karakter için mi alacağız?
Bir tane oyundaki karakter.
Hmm. Fındık kremalı gofretler gelmiş.
Ama ismini
Çizmecinin gofretleri güzel. Gel anneciğim. Ketçap, mayonez, çikolatalı süt.
Aa!
Ve burada da çikolata var. Bu markanın da çikolataları çok güzel.
Çikolatalısı.
Bunun özellikle çilekli çikolatasını bulursanız yiyin. İnanılmaz güzel.
Anne.
Çok çok güzel. Ha. Ne oldu anneciğim? İstiyor musun ondan?
Nasıl bir şey?
Çikolata.
Yok.
Tamam.
Ama nasıl geçeyim bunu?
Biskolata stick. Az şey, çikolata bombaları gelmiş. Geçen sene bir anda meşhur olan bombalar. Bence lüzumsuz olan bombalar. Hadi bakalım.
Anne.
Başka neler var?
Anne.
Kurutulmuş çilek varmış. Efendim, dondurularak kurutulmuş.
Adam ayağını sürttü sürttü gerçek hırsım
Öyle mi? Dikkat etmemişim. Hadi yürü bakalım.
Sen görmedin çünkü.
Evet. Yürü bakalım. Burada kitap, senin robotik kodlama kitaplarından varsa alalım bir bakalım da. Aa, bilmeceler bulmacalar varmış. Bak bunu bunu yapabiliriz. Evet. Alalım mı?
Sen bir sürprizim var.
Aa, güzel bence. Düşünürüz bunu.
Bir sürprizim var.
Göster. Aa, ihtiyacımız var mı ona?
Anne ama çocuk bak.
Evet. Lazım mı peki?
Hayır.
Tamam. Teşekkürler. Onlara sen karar veriyorsun. Ses ve harf çalışmaları varmış. Sudoku varmış. Şöyle bir bakalım. Çelik tava varmış. Küçük bence. Mini pilli süpürge varmış. Güzel bir şeye benziyor. Açık zaten. Bilemedim. Biliyorsunuz öyle küçük ıvır zıvır vırık cırıklar almaktan çok hoşum.
Anne sana son bir şey söylüyorum.
Aa, satranç var. Alalım mı?
Dur nerede bakayım.
Burada. Gel, senin Ankara'da büyük satrancın var. Büyük halılı satrancın var senin.
Dur çekil ya.
Hı.
Alalım.
Bir fiyatını soralım. Fiyatı yazmıyor. Tek fiyat.
Umarım pahalı değildir.
Ya oynayacaksan onun ucuzunu internetten bile alabiliriz. Sen yeter ki iste.
Oynayacağım. Oynayacağım anne.
Tamam anneciğim, gel bakalım.
Şeyleri de öğrenirim.
Aa, güzel servis varmış. Küçük. Bizimkiler çok büyük. Masaya koyunca masa komple kapanıyor. Gel anne. Ay ağzına bilmiyorum, çok güzel o ayakkabı ama bir tane var ve otuz dört numara.
Dur ya.
Yok <laughs> anneciğim. Işıklı değil galiba. Onu bırak. Anneciğim ışıklı değil. Sadece şeffaf.
otuz dört numara.
Evet, sen otuz iki giyiyorsun. Onun için olmaz sana. Gel. Bunlar hep aynı şeyler zaten. Ayakkabı falan gelmiş. iki yüz altmış dokuz liraya. O senin bardağından vardı Ankara'da. Ondan yengen almıştı.
Evet biliyorum.
Gel.
Anne. Bardağı hatırlıyor musun şöyle?
Hı.
Anne. Şuna bak.
Bir kitap daha buldum. Hmm, Baran. Neden sebze yemeliyim? Neden dişlerimi fırçalamalıyım? Güzel bir kitap buldum bence. Bunu ister misin? Baran. Bırak anneciğim onu.
Ay.
Şu kitabı incele bakalım, isteyecek misin bunu? Duş başlığı, musluk falan filan bir sürü şey gelmiş. Şöyle fiyatlarını göstereyim. Tabii bunlar büyük şehirlerde daha çok biten şeyler de.
Anne.
Elektrikli şofben bile var.
Anne.
Mango. Anneciğim buradakiler güzel değil. Biliyorsun. Aa şey, robot süpürge varmış.
İşte yünler, yumaklar falanlar filanlar. Bir de şu tarafa gidelim.
Olmadı, ayağım ucuna gelmiyor tam.
Büyük geldi değil mi? Ama çok güzelmiş. Yani böyle dışı çok şey adi, kalitesiz. Sağdan bir şey değil ama yağmurda giyilebilecek bir şey. İçi kürklü. Anneciğim çek ellerini bir şu dolaba açacağım. Şuna bakar mısınız? Fiş fiş kayısı. Karides. Ben karides marides yemiyorum zaten biliyorsunuz. Bir palamut istiyor canım.
Anne, anne, şundan alalım mı?
Onun için de Migros'a gitmem lazım, gidemiyorum. Heh.
Dur bir.
Anneciğim sonra eve giderken alalım. Pastalar çünkü donmuş pastalar, Ramazan'a gideceğiz ya. Gerçi eve gideceğiz. Kekimizi alacağız. Ondan sonra Ramazan'a gideceğiz. Abi Berliner gelmiş. Bak görüyor musun?
Ha, nerede?
Fiyatı yirmi dört elliymiş.
Ha, nerede anne?
Orada anneciğim top top olan şeyler var ya bunlar.
Hı.
Tavuk alalım çıkalım bence.
Görmedim bir anda.
Yeterince gezdiğimizi düşünüyorum.
Görmedim anne.
Bir anda görmemiş olabilirsin, evet.
Anne.
Efendim? Bakın bir şey göstereceğim. Ben mantı sevmem. Yani şu mantıları hiç sevmem zaten. Mantı dediğim böyle büyük büyük olur. İçinden kıymanın tadının gelmesi gerekir. Onu da benim yapmam lazım. Yani büyük büyük mantı, hamuru incecik, bolca kıymalı mantı. Ben öyle mantı seviyorum. Yoksa onun dışında hazır mantıları falan yani haşlanmış böyle sulu hamur gibi geliyor ve sevmiyorum. Şu harika mükemmel kekimize bakar mısınız ya? Daha tam soğumamış ama şimdi ben bunu paketleyeceğim. Ramazan'a götüreceğiz. Bu arada da bir şey <laughs> anlatacağım size. Konumuz ne biliyor musunuz? Kokan bıçaklar. Benim en tahammül edemediğim şeylerden biri odur. O da nasıl oluyor? Bunu benim çok yakınım da yapıyor. Şimdi bıçakla soğan muğan doğruyor ya, ya da kesme tahtasında soğan doğruyor. Ondan sonra kirlenmedi ki deyip durulayıp kenara koyuyorlar. Benim en tahammül edemediğim şeylerden biri odur. Ne olursa olsun ne kesersem keseyim, kesme tahtası, bıçak, işte o patates soyacağı illaki bir deterjanlı suya girecek. İllaki. Yoksa bana zaten kokmasa bile kokuyormuş gibi gelir. Benim öyle takıntılarım vardır. Hiç tahammül edemediğim şeylerden biridir o. Tamam, kesme tahtasına soğanı kesiyorlar, duruluyorlar, hop koyuyorlar oraya. Olmuyor ki, koku kalıyor üstünde. Ondan sonra kekimiz niye soğan koktu? Kokar tabii ki. Her şeyin kokusu birbirine karışır. Mis gibi keklerimizi alıyoruz. Şimdi gidiyoruz. Oradan da bir tavuk aldım. Akşama tavuk da yapabilirim ama şey, bu arada bu <laughs> Serkan'ın yüzüğü. Kapuska da yapabilirim. Taktım kapuskaya. Bir de sebze yerken görün beni ne kadar mutsuz oluyorum. Ee, şey sabah Serkan beni uyandırmış. Dün çok çalışmış ya, elleri şişmiş. Diyor ki bak diyor ellerim şişti diyor. Bak yüzüğü de takmış göster. Bak diyor yüzüğü de taktım ama diyor takamayacağım. Çıkartmak zorundayım. Sabah görürsen sakın beni <laughs> arama diyor. Dedim tamam koy oraya, takmayıver bugün yüzüğünü. Benim yüzüm de küçük. Ya ben evlendiğimde altmış kilo civarında olduğum için yüzüm şu anda çok küçük geliyor bana. Ee, şöyle bombeli yüzükler var ya. Kuyumcuya sorduk. Dedi ki ben dedi bunu dedi büyütmeyi denerim dedi. Ama dedim patlayabilir içi boşsa dedi. Bilindik de bir yerden almıştık. Ha, Zen'den almışız. Yani içinin boş olacağını düşünmüyorum ama riske de atmak istemedim.
Benimki küçük, takamıyorum. Burada bir kuyumcuya daha sormayı düşünüyorum. Çünkü ben de alyansımı takmak istiyorum ama takamıyorum. Neyse, gene gereksiz çok konuştum. Kekimizi alıyoruz ve gidiyoruz.
İşte öyle yaptı zaten. Bak şurada kapan oluyor.
Bugün oyuna oyun parkında başlamak istediler. Sonra evde devam edecekler. Birazdan geçeriz. Çünkü yemek yapacağım bugün. Bunlar böyle burada keyifleri yerinde şimdilik.
Burada, burada bir araba geçerse direkt yakalarız.
Evet.
Değil mi anne?
Evet. Canlarım, sonunda evdeyim. Ee, kapuskayı kafama koymuştum, yapıyorum. Ramazan'da yokmuş. Hatta bizim alttaki manavdan aldım lahanayı. Şöyle küçük bir lahana aldım. Şimdi tamamen benim usulüm bir kapuska göstereceğim. Çocuklar açmış sosis istediler. Gelirken onlara sosis aldım. Sosis pişirdim. Onlar sosislerini yiyorlar. Ben de tamamen benim usulüm olan bir kapuska yapıyorum. Ama içime el vermedi. Bir de şey yapayım dedim. Zeytinyağlı bir dolma yapayım dedim. Kuş üzümü aldım. Zeytinyağlı dolmayı da çok seviyoruz. Hatta onu da bir an önce hazırlamaya başlayayım ki şey olması lazım. Soğuk güzel oluyor zeytinyağlı dolma. Şimdi soğanım ve kıymam kavruluyor. Azıcık salça ekleyeceğim. Normalde yemekli kaşığı sokmuyorum da bazen elim gidiyor öyle. Çok değil, azıcık salça ekledim. Ve böyle daha çok lahananın beyaz taraflarını kesmeye çalıştım. Zaten aldığım lahana küçük olduğu için böyle çok büyük kalın yaprakları yoktu. Şunu çıkarayım içinden. Ama ne olur kirlenmesen ocağım ya. Öf. Yani her seferinde aynı şeyi yapıyorsun. Şunu alalım. Şimdi kapuskayı kapuska yapan, yani bizim kapuskayı kapuska yapan nedir biliyor musunuz? Sumak suyu. Azıcık, çok değil. Şu kadar yeterli. Hı. Çok kaynattım sumağı çünkü dolmada yapacağım ya, ona da koyacağım. Sumağımı koydum. Ve baharat. Bu kadar. Altını kısıyorum. Her sebze yemeğinde olduğu gibi. Bu da kısık ateşte pişecek. Ay, biberlerim bitmiş. Umarım karabiberim vardır. Karabiberim yoksa dolma yapamam çünkü. Bolca toz biber. Tamamdır. Bu kadar. O kendi kendine suyunu bırakacak, çekecek falan filan derken çok kısık ateşte kavurma gibi oluyor. Su koymadığım için çok fazla kavurma gibi oluyor, güzel oluyor. Şimdi bunu arkaya atıyorum, dolmamın içine hazırlıyorum. Sıra geldi dolmamızın içine. Adı üstünde zeytinyağlı olduğu için bolca zeytinyağı. Böyle bazen biliyorsunuz pişirmeden yapıyorum ama pişirince gerçekten daha güzel oluyor. Böyle soğanlarım iyice canı çıkana kadar kavrulacak. O arada ben de pirincimi yıkayayım. Bence soğanlarımın canı çıktı canlarım. Şöyle birazcık pirinç.
Normalde domatesim güzel olduğu zaman domatesleri rendeliyorum. Rendelenmesi de gerekiyor. Çünkü şey koymuyoruz, salça koymuyoruz ya zeytinyağlıya. Ama domatesler güzel değil. Onun için şimdi baharatlarımı koyuyorum. Ee, zeytinyağının en önemli baharatı. Ay, bu sefer kaçırmış olabilirim biraz. Bolca karabiber, kırmızı toz biber, tarçın. Tarçın biliyorsunuz varla yok arası bir tarçın koyuyorum. Şu karabiberin üstünden biraz alacağım. Biraz çok koydum çünkü. Ziyan etmedim, kapuskaya attım. Ee, nane. Nanemiz nerede? Nane ve kuş üzümü. Evet, kuş üzümünü kaybetmişim. Bu kadar zeytinyağlı dolmamın işi de. Benim şimdi kuş üzümünü bulmam lazım. Hemen bulup geleyim. Hemen buldum geldim ve kuş üzümü. Herkes sevmez böyle zeytinyağlı dolmayı. Ya kuş üzümünü. Herkes o tatlı tuzlu tadı sevmeyebilir. Bununla karıştıralım iyice. Evet, zeytinyağlı dolmamın içi de bu şekilde. Neyi unuttuk? Tuzu unuttuk. Kafam çok karışık canlar. Bir yandan kapuska yaptım, bir yandan dolmanın içi işte kavrulurken şey yapıyorum. Biberleri ayıklıyorum. Bir yandan şu kalan lahanalardan turşu yapayım dedim. Bir anda birkaç iş yapmaya çalışınca karışıyor. Şöyle altını açıyorum. Bir, biraz daha tıkır diyor bu. Zeytinyağlı dolmamın içi de hazırdır. Biraz biberim var. Onları dolduracağım. Kalanla da yaprağım var. Kalın kalın zeytinyağlı, biz kalın seviyoruz. O şekilde saracağım. Bu da bu kadar. Şimdi turşuya geçelim. Şimdi geldik turşuya. Şu artan lahanalarımı böyle koydum. Altına bir iki diş sarımsak koydum. Açık paket nohutum yoktu. Varsa iki üç tane de nohut koyun. Daha önce de bu tarifle yapmıştım. Başka turşular da yapabilir miyiz demiştin. Sen salata turşusunu yapmıştın. Ben bütün turşularımı bu tarifle yapıyorum. Bir yemek kaşığı kaya tuzu. Bir küp şeker. Hepsi de çok güzel oluyor. üç beş tane limon tuzu. Ben elma sirkesiyle yapıyorum bütün turşularımı. Öyle seviyoruz, bilmiyorum. Serkan lahana turşusunu çok seviyor. Pideciye her gittiğimizde diyor ki ya bunu nasıl yapmışlar, bunu hazır mı almışlar? Ya karın da yapıyor senin yani niye illa dışarıdaki şeyleri beğeniyorsun adam? Diyebilirsin tabii ki.
Ve hiç kullanılmamış kapak. Her zaman hiç kullanılmamış kapağım vardır. Kaynamış hazır su. Bu çok önemli. Hazır suyla olması gerekiyor çünkü turşunun. Bu kadar. iki dakikada bir kavanoz turşumuz da çıktı. Hemen kapağını kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Oh. Havlularım nerede? İçeride keki getirdim ya. Mutfağımı görüyorsunuz değil mi? Leş gibi şu anda. Aslında video çekmesem bütün bu işleri daha hızlı yapabilirim. Bir saatte yapar otururum ama bir yandan da video çektiğim için tamamdır. Turşum hazır. Bunu ters çeviriyorum. on beş gün sonra yenir vaziyette. Şimdi dolmamı doldurayım. Dolmaya başlamadan şu kapuskamı bir göstereyim. Bakın indi lahanalarımız. Kendini bıraktılar. Yavaş yavaş böyle kavrula kavrula mis gibi olacaklar. Yani sebze işte ne kadar mis gibi olabilir. Yemeklerimin son halini göstereyim derken gösteremedim. Hop gitti. Bakın kapuskam, ay dolmanın buharı geliyor size. Dur. Kapatayım altını. Çekil buharcığım. Kapuskam böyle sulu bir yemek yerine böyle lahana kavurması, kıymalı lahana kavurması gibi oldu. Diğer hallerinden daha iyi oluyor diyelim. Dolmamı da burada yaptım. Orada misafirim geldiği için gösteremedim. Dolmam da burada pişiyor. Çocuklarım film bekliyor. Şimdi onlara film açacağım. Bakar mısınız?
Evet, toprağa toprağa gidiyor hile.
Az önce de salondaki ampulü kırdı Baran'la Anıl. Bunlar böyle dağıtıyorlar ve sonra kendileri topluyorlar.
Hadi şuraya koyayım buraları.
Kendileri topladıkları için her şeyi yapabiliyorlar. Efe çok güzel. Efe <laughs> dükkandan alışık profesyonel bir şekilde topluyor.
Ben böyle birlikte
Sen buruşturuyorsun ve sonra diyeceksin ki paraların buruşmuş. Toplayın gelip film açacağım size, tamam mı? Şimdi şu kapıyı kapattım. Açıp göstereyim. Şu ampul var ya, şu enerji tasarruflu ampuller. Bunu kırdılar. Bakın gördünüz mü? O kısmı yok. Yere döküldü hep. Yani elimle almaya çalıştım. Çünkü şey daha daha önce de duymuştum. Yeni zamanda da yakın zamanda görmüşsünüzdür. Instagram'da da oluyor. Bu ampuller kırıldığı zaman zehirler. İşte ortamı açın, havalandırın, elinizde toplamayın. Elektrik süpürgesiyle almayın falan filan şeklinde. Şöyle elimde peçeteyle aldım kırılan parçalarını. Bayağı dağılmış. Mecbur elektrik süpürgesiyle süpürmek zorunda kaldım. Ama paspaslamadım. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Orası öyle kalıyor. Bir bilginiz varsa söyleyin. Şimdi bakacağım internetten de nasıl temizleyebilirim diye. Şimdi size başka bir şey söyleyeceğim.
Ee, şey, kaç gündür aklımdan o geçiyordu biliyor musunuz? Instagram'da gördüm ya bunu. İşte bu ampuller kırılınca zehirliyor, öyle oluyor, böyle oluyor. Ampullere bakıyorum tek tek. Nerede kırılır? Salonda top oynuyorlar. Salonda kırılır diye düşüne düşüne düşüne. Resmen işte düşündüğüm, düşündüğümü çekmiş oldum. Böyle deyince insanlar şey yapıyor. Aman işte her şeyde böyle, ben hep diyorum ya olumlu düşünün, olumlu olsun falan filan diye. Aman diyorlar işte yok dinden çıkarsın, onu yaparsın, bunu yaparsın. Arkadaşlar büyükler bile ne diyor? Bir şeyi kırk defa söylersen olur. Bu kadar basit bu yani. Onun için mutlu olmak lazım. Her zaman mutlu düşüneceğiz. Mutlu şeyler başımıza gelecek. Böyle şeyleri de okuduğun zaman niye aklından geçiriyorsun sen? Kırılırsa ne yaparım diye. Al kırıldı işte. Ne yaptın? Hiçbir şey. Neyse çocuklarıma film açayım. Ondan sonra oturup ben de kitabımı okurum.
Para, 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 para.
Oğlum çok... Ay Baran!
Ben böyle para, para nasıl insanı değiştiriyor ya.
<laughs>
Para içimde yaşıyor.
Siz film istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ben size sürekli film açmaya geliyorum.
Para da İstiyoruz para.
Hadi toplayın paraları. Oğlum! Abine işkence yapma.
Yapıyorum baba. Allah.
Açıyorum film. Efe istiyor musunuz? Şuraya bak.
Bana bize değil para. Paralarımı da
Tekrardan film açamadan gidemiyorum. Onlar mutlu olsun da nasıl isterlerse öyle oynasınlar. İstediklerinde de filmlerini açarım. Rahatsız etmemek için de içeriye de gidemiyorum. Mutfağa gelip gidiyorum sürekli. Neyse kahve yaptım kendime. Bir filtre kahve, onu içerim şimdi. Burada otururum, ne yapayım? Daha şimdiden liseye miseye gidince biz bunu arkadaşlarıyla baş başa bırakmayacak mıydık? Daha beş yaşındayken başladık. Bir de sebze yerken görün beni istedim. Kapuskam. Serkan gelmeden sofraya oturduk. Çünkü Efe bizde. Annesi birazdan eve gidiyoruz diye gelecek ve çocuğum gene yemek yemeden gidecek. Onun için öyle olsun istemedim. Güzel. Ya, olabileceğin en güzeli bu. Ama olsa da olur, olmasa da olur. Bir gün bankada çalıştığım zaman şubede yemek yiyorum. Salata söyledim o gün. Niye öyle bir şey yaptıysam. Normalde Ankara'da Aspava'yı herkes bilir. Her öğlen oraya gideriz ve böyle mayonezli yufka ekmek arasında patates kızartması falan yerim. Ondan sonra bir lahmacun yerim. Öyle bir yemek düzenim vardı benim. Neyse o gün salata söyledim. Yiyorum ama böyle iştahsız yiyorum. Arkadaş dedi ki ne oldu dedi. Niye böyle yiyorsun? Dedim ki et midir ya? Et midir yani? Yoruluyor. Ağzım yoruluyor sebze yerken.
Neyse. Bu arada başka şeyler de yaptım. Onları da göstereyim. Olmaz aç kalmayalım, çocuklar da var diye tavuk yaptım. Orada dolmalarım var. Burada Baran var. Ondan sonra aradı, dedi ki ne var? Dedim lahana var.
Hani oraya göremezsin kamera.
Başka ne var dedi. Yok dedim, başka bir şey yok. Ya bir makarna yapsaydın falan da filan da.
Anne!
Hı. Söyle.
Kamera, kamera.
Hı. Neyse dedim ki hadi makarna, diğerlerini söylemedim, sürpriz yapacaktım. Neyse dedim bu makarna canı istemiş demek ki, bir de makarna da yaptım. İyi ki de yapmışım, çocuklar da makarna yiyor. Efe çok beğenmedi glutensiz makarna diye ama Baran alışık. Öyle işte. Şimdi Serkan gelecek, bakalım diğer <laughs> yemekleri ne diyecek. Bu kadar yemeğin içinde makarna yiyeceğine emin misin?
Orayı temizledim ben.
Ya bana sadece kapuska deyince ne bileyim makarna yaptım.
Ama işte ben dedim ki acaba kapuskaya şükredecek mi dedim.
Ne bileyim?
Seni denedim. <laughs> Minik sürprizler yaptım sana. Neyse makarna yarın da yenir.
Bu P U B G Mobile'da göndermiş.
Ya, kameramın görüntüsü çok kötü ya.
Hı?
Kameramın görüntüsü çok kötü. Afiyet olsun hayatım.
Eline koluna sağlık. Niye kameranın?
Neyse canlarım, bugünlük de bizden bu kadar. Bunların karnı doydu zaten, orada oynuyorlar. Kocam Bey'le yemek yiyeceğiz biz şimdi. Hepinizi çok öpüyorum. Kanalımı beğendiyseniz şuradan şuradan o küçük yerden abone olsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.